Dokunma keyfine yalan dünyanın, yalan dünyanın. İpini beline dolamış gider, dolamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli dertsizi sulamış gider. Hudey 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 sulamış gider, sulamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli dertsizi sulamış gider, sulamış gider. Kimi hızlı gider, uzun yol tutar, uzun yol tutar. Kimi altın satar, kimi bal tutar, kimi bal tutar. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Hudey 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 yalamış gider, yalamış gider. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider, yalamış gider. MAHZUNİ bu nasıl yazı MAHZUNİ, yazı MAHZUNİ. Bazı şerif olur, bazı MAHZUNİ, bazı MAHZUNİ. Yurdunda yuvasız kuzu MAHZUNİ, İnsan ardından melemiş gider. Hudey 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 melemiş gider, melemiş gider. Yurdumda anasız kuzu MAHZUNİ, İnsan ardından melemiş gider, melemiş gider.